Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nurlu sünnetlerini anlatmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Geçtiğimiz videoda bir bölüm, bir tane sünnet kesinti yapılınca atlanmış dört yüz birinci sünnet arkadaşlar. O sünneti hatırlatalım, sonra bugün e, sırasıyla okumaya devam edelim. O dört yüz birinci sünneti e, anlatmamışız orada. dört yüz birinci sünnet arkadaşlar, ezan vakitlerine yemeğe denk getirmemek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yemeklerini, yemek saatini genelde ezan saatine denk getirmezdi. Yani yemek yiyeceğiniz zaman, yemeği hazırlayacağınız zaman ezanı gözetin. Mesela akşam yemeğini akşam ezanından önce veya sonra e, denk getirin veya öğlen yemeğini de işte öğlenden önce veya öğlenden sonra ezan saatlerine denk getirmemeye çalışın sünneti. Ha oldu, misafirliğe gittiniz. Misafirlikte bunlar bilinmiyor. Ezan saatine denk geldi. Sofra kuruldu. Veya siz çarşı pazardaydınız, alışverişteydiniz veya işiniz oldu, işiniz uzadı. Yemek saati olur ya, insanlık hali, e, namaz saatine denk geldi, ezan saatine denk geldi. Eğer öyle bir şey olursa buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, namazın vakti varsa önce yemeğinizi yiyin, daha sonra namaza durun buyuruyor. Yani şu namazı kılayım, aradan çıksın da rahatça yemeğimi yiyeyim demek yerine yemeğimi yiyeyim, aradan çıksın da rahatça, huzurlu bir şekilde, e, ihlaslı bir şekilde namazımı kılayım diye niyet etmeniz daha doğru olur buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani yemekle ezan aynı saate denk geldiği zaman ilk önce yemeğe, sofra hazırsa yemek yenecek, daha sonra namaz kılınacak. Yok vakit çok darsa, yemek yediğiniz zaman namaz kaçacak, vakit geçecek durumdaysa tabii ki namazı kılacaksınız arkadaşlar. dört yüz birinci sünnet oydu. Şimdi dört yüz kırk biri okumuştuk en son o videomuzda. dört yüz kırk ikiden devam ediyoruz arkadaşlar. dört yüz kırk iki. Gusül vacip iken elleri ve ağzı yıkamadan yemek yemek mekruhtur. Yani gusül yapmanız gerekirken ellerinizi yıkamadan, ağzınızı çalkalamadan yemek yemek mekruhmuş. E, ağzı çalkalayacağız. Ellerimizi yıkadıktan sonra, yani abdest almasak da, gusül abdesti almasak da yemek yiyebiliriz. Yemekten sonra da gusül abdesti alabiliriz arkadaşlar. Zorda kalındığı zaman. Tabii en uygun olan yemek yemeden önce gusül abdestini almak. Ama yine böyle bir hal olursa, yemek yeme durumunda kalırsanız, e, insanoğlu her türlü e, durumda kalabiliyor. Bu gibi durumlarda e, elleri yıkamanız, ağzı çalkalamanız yeterlidir. Bu şekilde yemek yiyebilirsiniz. Yoksa yediğiniz yemek mekruh olur. dört yüz kırk üç.
Eli, bıçağı ve benzeri şeyleri ekmekle silmek mekruhtur. dört yüz kırk dört. Müşriklerin kablarını kullanmak mekruhtur. İçki bardaklarını, e, içki bardakları ile su içmek gibi. Yani onları kullanmak mekruhtur. Zafiyetle düşecek derecede yemeği azaltmak doğru değildir. Yani zafiyete düşecek derecede bedeniniz halsiz kalacak kadar yemeği azaltmanız uygun olmaz. Yemeği az yemek uygun olanıdır ama çok aşırı derecede azaltmak da uygun değildir. Hayızlı bir kadın abdest almaksızın yemek yemesinde herhangi bir kerahat yoktur. Yani bir sakınca yoktur. dört yüz kırk yedi. Bir kimse yemek yiyenlerin yanına gelir ve yemeğe katılacaksa selam verir. Yok karnı tok ise, yemek yemeyecekse yemek yiyenler sofrada yemek yenilirken o topluluğa selam vermek uygun değil. Aksi halde selam vermez. Vermemesi gerekir yemeğe oturmayacaksa sofraya. Şayet selam verirse yemek yiyenlerin o selamı almaları vacip değildir. Yani selama cevap vermeyebilirler yemek yerken. Çünkü bir anda topluluk halinde insanların ağzında lokma var. Sen selam verdiğin anda hepsi aleyküm selam falan derken o sofrada bazı sıçramalar olur ağızdan. İşte bu gibi e, halleri İslam önermiyor arkadaşlar. Onun için sofrada yemek yiyenlere selam vermeyin. Eğer sofraya oturacaksanız karnınız aç ise selam verin. Zaten biz genelde toplumlarda öyle anlaşılır bu işi bilenlerin arasında. Bir kişi yemek yenirken kapıdan geldiyse selam verirse direkt sofraya davet edilir. Yer açılır. Demek ki oturacak selam verdiğine göre. Yok yemeğe sofraya oturmayacaksa selam vermeden gidip bir köşeye oturması gerekiyor. Altın e, dört yüz kırk sekiz. Altın ve gümüş kaplarda yemek ve içmek haramdır. dört yüz kırk dokuz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kabağı çok severdi ve iştahla yerdi. Bu kabak bizim Türkiye'deki kabak olmadığı söyleniliyor arkadaşlar. Arabistan'da değişik bir kabak cinsi varmış. O yemeği Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok severmiş. dört yüz elli. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yaslanarak yemek yediği hiç görülmemiştir. dört yüz elli bir. Yemekte düşen lokma veya kırıntıyı temizle, temizleyip Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yerdi kırıntıları. dört yüz elli iki. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz tirit ve kabak yemeğinden hoşlanır ve iştahla yerdi. dört yüz elli üç. Hararet ve soğukluk etkisi yapan yiyecekleri dengeleyerek yerdi. Yani çok sıcaksa onu ılıtırdı, çok soğuksa biraz ısınmasını beklerdi, sıcağında soğumasını beklerdi biraz. Çok kaynar veya çok aşırı derecede soğuk yiyip içmezdi. dört yüz elli dört. Haddinden fazla yemek yemek bereketsizliğe sebeptir. Tıka basa yemek yemek bereketsizliği artırır. dört yüz elli beş. Karnı aç olup iştahı da yerinde olmasına rağmen karnım tok yemek yemeyeceğim gibi sözler kullanmak yalan söylemekle aynıdır. Yani yalan söylemek yerine geçer. Açken karnım tok demeniz uygun değildir. Açsanız yemeğe oturmanızda bir sakınca yok. Yemekten, sofradan çekinmek uygun değil. Utanmak, çekinmek uygun değil. Karnınız aç ise mutlaka sofraya oturun, bir iki lokma alın buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. dört yüz elli altı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e mevsimin ilk meyvesi ikram edildiğinde onu öper, gözlerine sürer ve sonra küçük bir çocuğa verirdi ve şu duayı okurdu.
Allah'ım bizim için meyvelerimizi bereketli kıl, bizim için şehrimizi bereketli kıl, bizim için ölçeklerimizi bereketli kıl derdi. dört yüz elli yedi. Zeytinyağı sürünen kişiden kırk gün kadar şeytan uzak durur. Bu sürekli tabi zeytinyağı sürünmekten bahsedilmiyor. Sıkıntı yaşanıyorsa, manevi sıkıntılarınız varsa e, zeytinyağı sürünerek bir müddet beklersiniz. Tabi günlerce değil arkadaşlar. Bir gün içerisinde belli bir müddet vaktiniz olduğunca beklersiniz o şekilde ve daha sonra duş alırsınız. kırk gün boyunca da şeytan size yaklaşmaz. Bir de hadis-i şerifte e, zeytinyağı ile yağlanın. Yani evlerinizde yemeklerinizi genelde yaparken zeytinyağı, bugünkü o çiçek yağları, sıvı yağlarını mesela elinizden geldiğince, gücünüz yettiğince, biliyorum arasında çok büyük fiyat farkları var. Ama durumu, imkanı olan insanlar hatta gerekirse evlerine o çiçek yağlarını, sıvı yağlarını koymasınlar arkadaşlar. Sürekli imkanı olanlar zeytinyağı kullanmaya çalışsınlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu yönde çok e, rivayetleri var. Yani zeytinyağı ile yağlanın. Yani zeytinyağlı yemekleri yiyerek insanın vücudunda oluşan yağların zeytinyağı ile yağlanmasını buyur istiyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hem sağlık açısından hem de manevi olarak e, büyük faydaları var arkadaşlar. dört yüz elli sekiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve ailesinin umumen yiyecekleri arpa ekmeği olurdu. Ee, ar, ard arda birkaç gece geçer ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ailesi aç geçirirlerdi bazen. Biliyorsunuz bayağı sıkıntılar çektiler özellikle İslam'ın ilk zamanlarında. Ne Resulullah aleyhissalatü vesselam ne de ailesi dünyadan ayrılıncaya kadar arpa ekmeği ile karınlarını doyasıya doyurmadılar. Burada bir başlık açılmış. dört yüz elli dokuzdan devam ediyoruz şimdi. Bazen rakamları söylemiyorum ama siz anlıyorsunuzdur arkadaşlar. Biz değişik hadis e, rivayetleri okudukça. Şimdi dört yüz elli dokuza geldik. Davetle ilgili sünnet ve adaplar. dört yüz elli dokuz. Müslümanların davetine icabet etmek sünnettir. dört yüz altmış. Ama davete icabet etmek sünnet ama şu şartlarda davete icabet edilebilir. bir. Davet eden kişinin kazancının çoğu helal değil ise o davete gidilmez. Yani hangi davete, davete icabet edilmez diye altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı başlık açmışlar. Burada birincisi kazandığı kazancın çoğu helal değil ise. Ya bir kişinin kazancı mesela faizde parası var. Faizden para geliyor. Adamın faizden gelen parası aylık yirmi bin lira ortalama faiz aldığını biliyorsun. Adamın aylığı da normal çalıştığı alnının teriyle kazandığı aylık da elli bin T L ise o adamın ekmeğini yiyebilirsiniz arkadaşlar. Biraz sakıncalı olsa da faiz yediği için aslında şüpheli olsa da imkan veril, e, imkan oldukça uzak durulması lazım. Ama madem davet edilmişsiniz, davete icabet daha önemli olduğu için o kişinin helal rızkından kazandığını yeme niyetiyle orada yiyip içerseniz bunda bir sakınca olmaz. Yok, Eğer kazancı otuz bin T L aylığı var da kırk bin elli bin T L faizden parası geldiğini biliyorsanız, bu şekilde yani kazancının çoğunu faizden geldiğini biliyorsanız o kişinin davetine icabet edebilirsiniz ama ikramlarından yiyip içmemeniz ge- gerekiyor. O kişinin kalbini kırmadan samimiyseniz durumu açık bir şekilde söylerseniz, böyle böyle kitaplarda okuduk, hocadan dinledik. İşte siz faizden para aldığınız için yenilmesi uygun değilmiş. Kusura bakmayın, bu ikramı, ikramı yiyemeyiz, içemeyiz. Ama yok, samimi değilseniz, karşıdaki kalbi kırılacak, sizi anlamayacak biri ise işte gerçekten de böyle yalan olmayacak bir şekilde bazı mazeretler sunarak o kişinin kesinlikle e, kazancı haramsa çoğunluğu oradan yiyip içmeyeceksiniz. İkincisi, daveti sadece zenginler çağrılmışsa, zengin insan da olsanız oraya davete bakacaksınız ki bütün hep böyle seçilmiş insanlar çağrılmış, o davete gitmemek gerekiyor. Üçüncüsü, davet dine ve sünnete aykırıysa, dine uygun olmayan, sünnete uygun olmayan haller varsa o davete de gidilmiyor. Dördüncüsü, başa kalkmak, iftihar ve övünmek maksadıyla, yani gösteriş, riya için bir davet yapıldıysa, kişi insanlara gösteriş yapıyorsa onun davetine de icabet edilmez. Beş, yanlış, caiz olmayan bir iş için, iş için toplanmışlarsa o toplantıya da gidilmez. Ve altıncısı da o toplantı meclisinde, o gideceğiniz yerde münker işler olacaksa, yani kötü işler olacaksa yine oraya da gidilmez. dört yüz altmış bir. Davete herhangi bir sebepten dolayı katılmayan kimse ev sahibi için mağfiret ve bereket duası eder. Yani o ki insanı davetine gidemediniz, bazı sebeplerden dolayı katılama, katılamadıysanız o kişinin affı için ve bereketlenmesi için dua edeceksiniz. dört yüz altmış iki. Davet edilen kişi yanında başkasını götürecekse onun için de ev sahibine haber verip izin almalıdır. dört yüz altmış üç. En kötü davet varlıklı ve zenginlerin çağrılıp da fakir ve garibanların davet edilmediği yemektir. dört yüz altmış dört. Kimsenin davetini küçümsememek gerekir. dört yüz altmış beş. Karın doyurma veya sırf yemek yeme niyetiyle değil de sünneti ihya etmek ve Müslüman kardeşinin gönlünü hoş, hoşnut etmek niyetiyle daveti kabul etmek gerekir. Bir yemeğe davet edildiyseniz işte tabii ki o yemek için değil de bir Müslüman yemeğe davet etti. Allah rızası için davete icabet etmek lazım, sünnettir deyip o yemeğe katılmanız lazım. dört yüz altmış altı. Davete vaktinde gitmek, gecikmemek, zahmet vermemek gerekir. dört yüz altmış yedi. Ev sahibinin gösterdiği yere oturmak, hane sahibinden habersiz sofradan kalkıp diğer odalara gitmemek, evin içinde dolaşmamak. Bunu da yapmaz herhalde çoğu insan. Yapan da olursa çok büyük yanlış olur. Hem dine uygun değil hem de ahlaken uygun bir şey değil. Evin içinde izinsiz bir şekilde dolaşmak. dört yüz seksen sekiz. Mecliste alim veya büyük zatlar varsa onlara karşı edepli davranmak gerekir. dört yüz seksen dokuz. Konuştuklarına dikkat etmek, kimseyle alay edip rencide etmemek gerekir. Topluluk içindesiniz, bir kişiyle orada diğer insanlar gülsün diye bir kişiye takılıp onu rencide ederek orada alay konusu yapmayın buyuruyor.
dört yüz yetmiş. Namahrem kişileri görme ihtimali olan yere oturulmamalıdır. Bir eve gittiniz, odanın kapısına arkanız gelecek bir şekilde veya yanınız gelecek bir şekilde oturmaya çalışın. Olur ya kapı aralanır, orada mutfaktan e, mutfağa gidip gelen olur. O odanın kapısından hanım kardeşlerimiz görülebilir. Buna e, mahal vermemek için oturmayı seçtiğiniz zaman odada sürekli kapıyı arkanıza alarak veya yan tarafınıza alarak oturmayı tercih edin buyuruyor. Erkekler için de kadınlar için de aynı şey geçerli. Ev sahibi o kapıyı karşısına aç- alarak oturabilir arkadaşlar. Genelde böyle yapın buyuruluyor. Veya öyle olur da karşıya oturursanız sürekli gözünüz yerde olsun. Sağa sola bakmadan düzgün bir şekilde misafir olmak gerekiyor. Bir de zaten burada da konu açılıyor da, yani misafir derken misafirle ilgili çok dinde misafirin yeri çok büyük arkadaşlar, biliyorsunuz şimdi anlatılıyor rivayetlerde. Şimdi son günlerde sanal ortamlarda birçok genç insanlar e, otostop yaparak Türkiye'de dolaşıyorlar, geziyorlar her yerleri. Karşılaştım. Benim yani çok uzun zamandır yapılan bir şeymiş bu. Ben daha yeni karşıma çıktı. Çok şaşırttı beni bu durum. Yani Müslüman bir ülkede özellikle de birçok ailede tesettürlü olan aileler bunları kabul ediyor. Bu insanlara misafir diyorlar. O misafir değil arkadaşlar. Misafirlik öyle bir şey değil. Misafirlik dostluk için. Tanışır, ta, eskiden tanıdığındır, babadan tanışıksınızdır. Ya şu insanı hal hatır sorayım, bir ziyaret edeyim, uzun yoldan geliyorum, geçerken bir uğrayalım bakalım ne yapıyorlar diye. Sıla-i rahim e, babından. Yani o şekilde ziyaret edilebilir. Bir de ikincisi de ihtiyaç için. Adam bir yere gidiyordur, yetişememiştir, yolda kalmıştır. Şuradan bir Müslümanın evine misafir olayım, kapısını çalayım, Allah rızası için beni misafir etsin der. Bu şekilde olur. Adamlar video çekmek için, keyif için otostop yaparak yollarda dolaşıp insanların evine misafir olup kadınların, kızların arasında kalıyorlar, kameralara çekiyorlar, bütün Türkiye'ye yayınlıyorlar ve aynı kadınların, kızların adamın yanında, tesettürlü kadının yanında mutfakta duruyor. Onlarla birlikte yemek yapıyorlar, muhabbet ediyorlar, sohbet ediyorlar. Hiçbir dinde, kitapta olmayan haller bu misafirlik değil, Allah muhafaza, bu bambaşka bir şey arkadaşlar. Bundan bahsedilmiyor bu kitaplarda, bu sünnetlerde. Bakın normal namahrem kadının görüleceği bir yerde kapıda otururken bile dikkatli bir şekilde oturmanız gerekiyor. Ki aynı odada kadın erkek karışık oturmanın zaten mümkünatı yok İslam'a göre. Küllün haram bunlar. Böyle şeyler arkadaşlar. Kadınlar ayrı odada oturması gerekiyor. Erkekler ayrı odada, odada oturması gerekiyor. E, ikram sofra kurulacak. Odaya sofra gelecek. Kalkıp evin erkeği yapacak arkadaşlar. Sofrayı kuracak. Suyu da açacak. Yani şimdi birazdan yine okuyacağız rivayetlerde. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam gelen misafirlerine kendi hizmet ederdi. Oradan birkaç sahabe derdi ki gelelim, yardımcı olalım, burada kalalım. Efendim işte misafirleriniz gelmiş ülke dışından, şehir dışından sizi ziyarete elçiler geliyor, diplomatlar geliyor, o zamanki devletlerin gönderdikleri elçiler. E, biz hizmet edelim. Hayır, ben yaparım diyor hizmetlerini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Gidiyor, hanımı yemeğini hazırlamış.
O yemeği alıyor oradan, kendisi getiriyor, sofrasını kuruyor, yemeklerini ikram ediyor, sularını veriyor ve bundan ben çok memnunum buyuruyor arkadaşlar. Hem sünnet hem de kadının gelmesi, e, namahrem erkeklere hizmet etmesi haram arkadaşlar. Allah muhafaza. Buna da bu zaten toplumda hiç önemsenmeyen bir durum. Çok büyük bir tehlike arkadaşlar. Bu sünnetler diyoruz ya bize ahir zaman karanlığı, ahir zaman fitnesi geliyor. Allah Teala büyük bir sıkıntı gönderiyor. İşte bütün sıkıntıların sebebi bu konulara dikkat etmemek. Biz onun için özellikle birçok videomuzda bakın Mehdi Aleyhisselam'dan bahsettiğimiz zaman, Deccal konularından bahsettiğimiz zaman on binlerce insan geliyor videoya. Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetinden dedi ki bugün eğer buraya kadar, videonun burasına kadar geldiyseniz, bizi dinliyorsanız Allah Teala sizden razı olsun. Ahir zamanda kurtulan ümmetlerden, Müslümanlardan eylesin sizi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetine değer veriyorsunuz demektir arkadaşlar. Birçok insan Mehdi dediği zaman Mehdi'yi dinlemekle Mehdi'yi tanıyamazsın ki. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı dinleyerek Mehdi Aleyhisselam'ı tanıyabilirsin. Onun için özellikle gerekirse Mehdi konularını dinlemeyin de özellikle sünnet videolarını dinleyin. Çünkü dünya ahiret kurtuluşunuza sebep olacak konular bunlardır. Ve Mehdi Aleyhisselam'ı tanımanıza asıl yardımcı olacak konular da bunlardır. Çünkü Mehdi Aleyhisselam bu okuduğumuz dört bin sünneti diriltmek için gelecek. Bütün bu dört bin sünneti toplumda yaşatmak için gelecek. Tek misyonu bu Mehdi Aleyhisselam'ın. En büyük misyonu bu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde hafız da olacak her yer. Her yerde Kur'an-ı Kerim okunacak. Bol bol alimler, hocalar dolu. Çok olacak Mehdi döneminde. E Mehdi Aleyhisselam kimi kurtarmaya gelecek? Kur'an varsa, herkes hafızsa, herkes alimse işte benim sünnetlerim terk edilecek ve Kur'an-ı Kerim'in okunan ayetleri toplum üzerinde tatbik edilmeyecek, uygulanmayacak. Dilde kalacak, boğazdan aşağı inmeyecek, kalbe inmeyecek buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Onun için Mehdi Aleyhisselam ne ile gelecek? Kur'an-ı Kerim'i hayata geçirmek için ve e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetini ihya etmek için, diriltmek için gelecek. İşte biz sünnetleri ne derdir? Bu dört bin sünnet arkadaşlar. Bunlar Mehdi Aleyhisselam gelecek, sabah akşam insanlara bu dört bin sünneti okuyacak. Efendimiz Aleyhisselam onu buyuruyor. Biz şimdiden okumaya başladık ki anlayalım. İşte bak, kadın erkeğin ayrılması, birbirinden ayrılması en önemli, İslam'ın en önemli temel kaidelerinden birisi. Bugün en büyük toplumun yaptığı hata, sanal ortamda milyonlarca takipçisi olan insanlar her takipçisi ayrı ayrı evine ta, e, davet ediyor. Bu işin tesettürlü veya tesettürsüz olması fark etmez. Normal İslam'ın e, dışında bakarsak olaya, e, normal insani şartlarda bile hiç uygun bir şey değil arkadaşlar. Adam evinin içine geliyor, duş alabilir miyim diyor. Tabi alabilirsin diyor. Kadın havlusunu hazırlıyor banyoya. Elin adamı geliyor kamera çeken YouTuber sanal ortamda işte e, influencer diyorlar. Geliyor adam evinde banyo yapıyor. Ve adam da, evin adamı da orada oturup onu izliyor. Arkadaşlar bu iyi bir hal değil. Biz Allah rızası için uyarıyoruz buradan Müslüman kardeşlerimizi. Özellikle de Allah Teala'ya ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a inanan insanlar çok dikkat etsinler. Bu misafirlik değil arkadaşlar.
Bu konu hakkında yani detaylı videolar yapacağız bu gibi durumlar hakkında ama daha o zamana gelmedik arkadaşlar. Biz kanal olarak da hazır değiliz şu anda. Bu konuları yani herkes atını serbestçe oynatmaması gerekiyor. Artık bu konulara birinin dur demesi gerekiyor Müslümanlara imani yönden. Yani bu kalp işi, dur demesi gerekirken ya illa yapmayacaksın falan gibi değil de Allah'a ve peygambere inanıyorsan yapmaman gerekiyor diye bu konular hakkında insanların uyarılması gerekiyor. Eminim bunu yapanların, o insanları, erkekleri evine davet eden o tesettürlü hanım kardeşlerimiz, aileler, eminim bu sünnetlerden ve İslam'daki bu konulardan haberleri yok arkadaşlar. Onlar onu misafir olarak davet ediyorlar. Zihinlerinde öyle canlandırıyorlar ama farkında değiller. Çok büyük hata yapıyorlar. Allah muhafaza. Böyle bir zamanda, ahir zamanda. dört yüz yetmiş. Namahrem kimseleri görme ihtimali olan yere oturmamak gerekir. dört yüz yetmiş bir. Biri az yiyorsa birkaç defa yemesi söylenir. Yani hadi ye, çekinme dersin ev sahibi olarak ama aşırı ısrar etmeyin. Bu iyi bir şey değil gerçekten de. Adam yemek yemek istemiyordur veya yemeği beğenmemiştir. Ev sahibini de mahcup etmek istemiyordur. Adam bir iki lokma alıp kalkabilir arkadaşlar. Onun için çok aşırı ısrar etmeyin gerekir. dört yüz yetmiş iki. Yemek yiyenlere gözleri dikerek bakmamak gerekir. Yani sağa sola bakın, yemek yerken adamı incelemeyin. Adamın yediği lokmaları sayar gibi adama bakmayın deniliyor. yedi yüz, dört yüz yetmiş üç. Sofrada olanlardan önce sofradan çekilmemek gerekiyor ev sahibi. Sofrada bütün misafirler kalkana kadar ev sahibi yavaş yavaş bir şeyler atıştırmaya devam edecek. Misafir rahatça yemek yesin diye beraberce yavaş yavaş yemek diyor devamında. Aynen. Misafirin, ev sahibinin böyle yapması gerekiyor. dört yüz yetmiş dört. Misafir sofradan bir şeyi dilenci veya başkalarına vermemelidir. Ee, ne denilmek isteniyor burada? Ha, misafir ev sahibinin ikram ettiği yiyecekleri alıp dışarıda ihtiyacı olan birine götüreceğim veya dışarıda birisine lazım deme. Yani paket yap, lokantada hani paket yap götüreyim der ya. Bu tarzda da e, bir şey yapmamaları gerekiyor misafirlerin. Gittiğiniz yerde işte yemek güzelmiş ya, paket yap da ben işte şuraya da götüreyim, amcama da götüreyim, eve de götüreyim gibi teklifler yapmaması gerekiyor. dört yüz yetmiş beş. Şayet ev sahibi bir kusur veya hata ederse onu görmezden gelip başkalarına anlatmamak gerekir. O konuyu orada kapatmak gerekir. dört yüz yetmiş altı. Yemek yetmez veya hoşunuza gitmezse bunu ev sahibine sezdirmemek gerekir. Ta ki bunu şikayet sanıp mahcup olmasın. Ya bir cenaze yemeği veriliyor veya düğün yemeği veriliyor. Onun arkasından bin bir dedikodu çıkıyor. Vay az yemek getirtmişler, vay az yemek vermişler, vay şöyle olmuş, vay böyle olmuş. Ne olmuşsa olmuş, o orada olmuş ve bitmiş kalmıştır arkadaşlar. Bu lafı çoğaltıp arkadan konuşmak dedikoduya ve gıybete girer. Bu hiç iyi bir ahlak değildir. dört yüz yetmiş yedi. Ev sahiplerinden izinsiz yemek vesaire alıp beraberinde götürmemek gerekir. Az önce dediğimiz konunun aynısı arkadaşlar. Misafirlere ikram ile ilgili meseleler.
Buraya devam, bir dahaki videoda devam edelim. Videoyu çok uzatmayalım. Hem hafızada kalsın hem de e, yazmak isteyen kardeşlerimiz, not eden kardeşlerimiz oluyor. Not ederler arkadaşlar. İşte misafirle ilgili mesele yine İslam'a uygun bir şekilde misafir nasıl ağırlanır? Evde nasıl, kaç gün yapılır? Misafire nasıl ikram edilir? Bütün bunların edepleri ve sünnetleri anlatılıyor. Çok önemli meseleler. Bunların hepsini hayatımıza Müslüman kardeşlerimizle birlikte alacağız arkadaşlar. üç kişi, beş kişi, kaç kişiysek artık bu konuları iyice öğreneceğiz. Sıralı videoları durdurduk biz. Ee, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatına geliyorduk çünkü. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatından bahsetmeden önce bu dört bin sünneti bitireceğiz Allah-u Teala'nın izniyle. Sonra Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı diye çok detaylı bir şekilde, ben hiç detaylı bir şekilde Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatının anlatıldığı bir video şu ana kadar görmedim arkadaşlar. Allah Teala nasip ederse ilk inşallah biz yapacağız o videoyu. üç bölümden oluşturmayı düşünüyoruz veya da beş bölüm, artık ne kadar tutarsa çok güzel bir şekilde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bahsetmeyi düşünüyoruz. Ve orada bahsederken dört bin küsur sünnet içerisinde anlattığımız sünnetlerden bahsedip e, merak eden kardeşlerimizi bu videolara yönlendiririz. Burada Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetlerini görürler ki orada yaşantısından bahsederken neden o şekilde yaşadığı, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yemek yerken nasıl yerdi, içerken nasıl içerdi, misafiri nasıl ağırlardı, ahlakı nasıl ahlaktı, nasıl otururdu, nasıl gülerdi, nasıl konuşurdu, bütün bunlar sünnetler videolarında Allah-u Teala'nın izniyle anlatacağız. Ve buraya o konuları merak eden kardeşlerimizi yönlendiririz ki bu sünnetleri özellikle takip eden kardeşlerimiz bu sünnetleri dinledikten sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatını dinleyince Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı biraz olsun anlayabileceğimize biz inanıyoruz arkadaşlar. Allah-u Teala'nın izniyle Efendimiz Aleyhisselam'ı biraz bile anlasak biz büyük bir, bu ahir zamanda büyük bir yol kat etmiş olacağız Allah-u Teala'nın izniyle. Niyetimiz o. Niyet ak- e, hayır demişler, akıbet hayır demişler arkadaşlar. İnşallah başka videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun.